Apaz abi.
Söyle Aladdin, söyle kardeşim.
Benim beygirimi çaldılar, ne yapacağız?
Hiç korkma kardeşim.
Yapacak bir şey yok.
Çalacağız bir beygir havası, o kendisi gelecek.
Hadi dey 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 dey. Hadi yapmaz doldur doldur esnaf havası, beygir havası. Hadi dey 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 dey, bastır dey, oyna bana dey, cambaz havası, beygir havası. Masaları kuracağım, büyük düğünler yapacağım, Apazı da tutacağım, beygir havası çalacak. Agam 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 dey. Hadi yapaz doldur doldur, hadi canım bastır bastır, hadi dey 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 dey. Yavaş yapaz. Aman. Beygir havası, cambaz havası.